Kadir Gecesi'nden bahsederken şunu göz önünde bulunduracağız. Yine bu dünyayı kıyas ederek. İş yerinde bazı zaman dilimleri vardır ki çalıştığınız zaman diğer zaman dilimlerinden daha fazla para kazanırsınız. Mesela pazar günleri çalışmak gibi, tatil günlerinde çalışmak gibi. Veya bazı yıl dönümlerinde özel ücret alırsınız. Veya bazı zaman dilimlerinde Türkiye'de gördüğümüz üzere af ilanı edilir, genel af olur. Bundan insanlar istifade ederler. Bazı yerlerde ticaretler yüzde yüz kar eder. Yani bazı zaman ve dilimler, mekanlar vardır ki insan orada çok daha fazlasını elde edebilir. Kadir Gecesi de böyledir. Allah'ın değerli kıldığı bir gün, bir gece daha doğrusu, o gecede elde edeceğimiz sevaplar diğer zamanlardakinden çok daha fazladır. Kadir Gecesi Allah'ın ümmetimize, ümmeti Muhammed'e bir ikramıdır bakın. Diğer ümmetlerde yoktu böyle bir gece. Bizde var. Peygamber Efendimizin ümmetine var. Bize verildi. Biz değerlendirelim bunu. O gecenin önemini anlayalım ki o geceyi hakkıyla idrak edelim. Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz Kadir Suresi diye bir sure var. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Muhakkak ki biz onu, yani Kur'an'ı Kadir gecesinde indirdik. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Kadir gecesinin ne olduğunu sen bilir misin? Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Kadir gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Tenezzelul melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selam. O gecede Rablerinin izniyle melekler ve ruh, yani Cebrail her iş için iner ve dururlar. Selamun hiye hatta matla'il fecr. O gece esenlik doludur ta sabaha kadar, yani fecrin doğuşuna kadar diyor Allah. Şimdi bu kısaca bunları anlamaya çalışalım ayet-i kerimelere. Biz onu, yani Kur'an'ı Kadir gecesinde indirdik. Şimdi Kur'an kaç senede nazil oldu? Yani Peygamber Efendimizin peygamberlik, peygamberliği kaç senede tamamlandı? yirmi üç senede. Dolayısıyla Kur'an Kadir gecesinde inmeye başladı demektir bu. Kadir gecesinin ne olduğunu sen bilir misin diyor Allah Efendimiz'e. Yani onun ne kadar kıymetli, ne kadar değerli bir gece olduğunu bilir misin diye soruyor. Allah devamından cevabını kendisi veriyor. Kadir gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Yani içerisinde Kadir gecesi olmayan bin aydan daha hayırlıdır. Bakın bin aya eşit değildir. Bin aydan daha fazladır. Ne kadar fazla olduğunu bilmiyoruz. Yani en azı bin ay.
Bundan daha da fazla. O yüzden Kadir Gecesi'nin kıymetini biz bilmiyoruz, belirleyemeyiz. Çok büyük. Bunu Allah özellikle vurguluyor. Yani o geceyi kaçırmayın, değerlendirin diye. O gece Rablerinin izniyle melekler ve ruh yani Cebrail her iş için inerler. Yani melekler bile o gecenin rahmetinden istifade etmek için yeryüzüne geliyorlar. Bir, ikinci sebep de müminlere, tövbe, müminler için tövbe edip onlar için dua ediyorlar. Yani bizim için. O gece esenlik doludur ta fecrin doğuşuna kadar. Yani o gece gökten bela inmez. Selamet yağar, rahmet yağar. O gün huzur içerisinde olacaktır, bereket olacaktır, feyiz olacaktır. Birazdan zaten Kadir Gecesi'nin alametlerinden bahsettiğimizde buna değineceğiz. Ancak bu vakit ne zamana kadar? Allah özellikle belirliyor. Fecre kadar. Yani sabah namazı imsakla girdiği andan itibaren o gecenin bereketi, o gecenin önemi, daha doğrusu o gece bitmiştir. Yani ne yaparsan akşamla sabah namazı arası. O zaman dilimi otuz ay, o pardon otuz gün içerisinde bir gün o kadar vakit var. Onu değerlendirmek her Müslümanın boynunun borcudur. Başka bir ayet-i kerimede, başka bir surede Hamim vel kitabil mubin. Apaçık kitaba andolsun ki inna enzelnahu fi leyletin mübareketin. Allah diyor ki biz o Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik. Oradaki kastedilen de her ne kadar bazı alimler, azınlıkta olanlar Berat gecesi dese de oradaki kastedilen Kadir gecesidir. Yani Allah orada da mübarek bir gece olduğunu bizlere vurguluyor. Şimdi Kadir gecesi ne zaman? Bu çok önemli. Bu toplumun hataya düştüğü en büyük meselelerden bir tanesidir. Cuma günü Resulullah Efendimiz diyor ki aleyhissalatü vesselam, öyle bir zaman dilimi var ki kim o esnada dua ederse duası kabul olunur. Peki biz o zaman diliminin hangisi olduğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Sadece bir dua. İnsanın ne zaman öleceğini, ne zaman öleceğimizi, hangi mekanda öleceğimizi biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Kıyametin ne zaman kopacağını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Birçok bilmediğimiz gizli olan şeyler var. Kadir Gecesi de aynı şekilde gizlendi. Şimdi yirmi yedi, yirmi yedinci geceden bahsediliyor ya, oraya da geleceğim. Allah bunu gizledi. Niye? İki sebepten dolayı. Bir, bugün insanların yaptığı gibi teraviye gelmiyorlar yatsı namazına. yirmi yedinci gece olup olunca dolup taşıyor burası. Geldi Kadir Gecesi'ni idrak etti, kurtuldu adam. Allah o geceyi gizledi ki insanlar tam da böyle yapmasın diye. İkinci sebep, gizledi ki bütün Ramazan'ı Kadir Gecesi'ni arayarak geçir, ibadetle geçir diye Allah bunu gizledi zaten. Ama biz ne yapıyoruz? Kadir Gecesi'ni yirmi yedinci geceye Ayarladık, toptan kurtulduk. Hamdolsun. Öyle bir dünya yok. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Kadir gecesi bana unutturuldu. Efendimiz bile bilmiyordu. Bir müddet biliyordu, evet söyledi, işaret etti ama sonra unutturuldu ona. Dolayısıyla ümmetin tamamı bundan haberdar değil. Yani kimse bunu bilmiyor. Peygamber Efendimizin de itikafa girmesi, Ramazan ayında son on gününde itikafa girip girmesinin sebebi de bu zaten. Kadir gecesini arıyor. Peygamber arıyorken bu ümmete ne oluyor da bir günü belirledik, o günü herkes Kadir gecesi kutlu olsun diyor, mübarek olsun diyor. Peygamber arıyor. O yüzden bu kadar beleş değil bu, kolay değil bu. Hem Allah diyecek ki bin aydan daha hayırlı, hem de sana onu gösterecek. Bir cuma gününde duayı söylemiyor Allah ne zaman olduğunu da. Kadir gecesini mi söyleyecek? Bu kendini avutmaktır, başka bir şey değildir. Şimdi hadislerle, hadislerin hepsini okumayacağım, uzun olur. Konularını söyleyip geçeceğim. Bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz mesela Kadir Gecesi'nin Ramazan ayının on yedi, yirmi bir veya yirmi üçüncü gecesinde olduğunu söylüyor. Başka bir rivayette yirmi iki veya yirmi üç söylüyor. Başka bir rivayette sadece yirmi üç söylüyor. Başka birçok rivayette yirmi yedinci gece olduğunu söylüyor. Başka rivayette son yedi, yedi gecenin içerisinde olduğunu söylüyor. Başka bir rivayette son on gecenin tekli eperlerinde yani olduğunu söylüyor. Başka bir rivayette de on günün tamamında diyor. Şimdi hadislere baktığımız zaman şunu anlıyoruz. Kadir Gecesi her sene, çünkü bu hadisler hep farklı zamanlarda söylenmiş. Her sene yer değiştirdi. Ne için bu? Allah bunu gizliyor. Her sene sen bunu ara diye. Dolayısıyla bir adam gelip dese ki Kadir Gecesi Ramazan yirmi yedisi hadis var dese, ben de derim ki yirmi biri olduğuna dair de hadis var. yirmi iki olduğuna dair de hadis var. on yedi olduğuna dair de hadis var. Bu hadislerin tamamı çıkarılan sonuç Kadir Gecesi Ramazan ayı içerisinde gizlenmiştir. Müslümanın yapması gereken o geceyi aramaktır. Peki nasıl geçireceğiz? Diyelim ki Ramazan ayına ulaştık. Allah nasip ederse inşallah on gün sonra ulaşacağız. Gecelerimizi nasıl ihya edeceğiz? Yani Kadir Gecesi olduğunu umarak nasıl ihya etmemiz gerekiyor? Çünkü Efendimiz diyor ki her kim Kadir Gecesini ihya ederse geçmiş günahları affolunur, tükenir. Ama nasıl değerlendirmemiz gerektiği hakkında bilgi yok. Bakın şunu baştan söyleyeyim. Kadir, televizyonda, TikTok'larda, YouTube'da, Instagram'da videolar göreceksiniz. Kim hocalar çıkıp diyecekler ki Kadir Gecesi'nde şöyle namaz kılın, böyle, böyle bir namaz yok. Baştan bunu konuşalım. Peygamber Efendimizin bu geceyle alakalı söylediği, tarif ettiği hiçbir namaz yok.
Tarif ettiği tek bir şey var. O da duadır. Hazreti Ayşe validemiz soruyor ki ya Resulallah o geceye ulaşırsam nasıl dua edeyim? Efendimiz diyor ki Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet. Efendimizin bu geceyle alakalı söylediği tek şey budur. Dolayısıyla Müslüman Kadir Gecesi'ni nasıl ihya edecek? Ramazan konusunu anlatırken söylediklerimizin aynısı. Hangi gece olduğunu bilmediğimiz için bütün yatsı namazları cemaatle kılınacak. Peşinden yirmi rekat teravih kılınacak. Onun dışında mümkün mertebe eve gittiğimizde kılabiliyorsak nafile namazı kılalım. Kazamız varsa en azından bir gün, bir günlük kaza namazı kılalım. Bu söylediğim her günle alakalı. Kur'an okuyalım. En azından bir sayfa okuyun veya Yasin'i okuyun. Bir şey okuyun eve gittiğinizde. Bol bol dua edelim. Tefekkür edelim. Ben niye yaratıldım? Şu anki yaşantım nasıl? İyi mi? Kötü mü? Gidişat nereye? Bunların bir tespitini yapalım. Bunları bir düşünelim. Bunun dışında geceyi güzel bir şekilde ibadetle geçirdikten sonra bunu süslemek için sabah namazını cemaatle kılalım. İşte bütün bunlar var ya, yapabilirsek gerçekten Ramazan ayını çok güzel bir şekilde geçirmiş oluruz ve Ramazan'ın tamamında bunu yaparsak muhakkak ki Kadir Gecesi'ni idrak etmiş oluruz. Bir günü kaçırmak bile Kadir Gecesi'ni kaçırmaya ihtimaldir. Kaçırmış olma ihtimalidir. Şimdi ama şunu diyebilirsiniz. Ya biz çalışıyoruz. Her gün yapamayız. Zor olur. O zaman en azından hadislerden yola çıkarak şunu söyleyeyim size. on yedinci geceden itibaren sonuna kadar hiçbir geceyi kaçırmayın. Onların tamamını ihya edin. Bu demek değildir ki ilk on altıyı ihya etmeyin, yani ibadetle geçirmeyin. Yapabiliyorsanız hepsini yapın. Ama yapamıyorsanız en azından on yediden itibaren sonuna kadar ibadetle geçirmeye gayret edelim. Unutmayın, zahmet olmayan yerde rahmet olmaz. Az önce dedik ya, bizim talip olduğumuz yer cennet. Yani herhangi bir yurt değil, herhangi bir yer değil, yer değil, ebedi olan, nimetlerin tükenmeyeceği bir yer. O yüzden bu zahmete katlanmak zorundayız, cenneti kazanmak istiyorsak. Şimdi şöyle bir soru gelebilir, onu da şimdiden cevaplayalım. Madem yirmi yedinci gece Kadir Gecesi'nin kesin olduğu bir gece değil, biz niye bunu illa oraya yirmi yedinci geceye koyduk? Bunun sebebi şu. Şimdi biliyorsunuz bizde kandiller var. İslamiyet'te kandiller yoktur normalde. Yani Peygamber Efendimizin döneminde regaib kutlanılmadı. Miraç kutlanılmadı.
Mevlid kutlanılmadı. Berat biliniyordu ama herkes kendi yapıyordu. Kadir Gecesi de bu şekilde aranıyordu. Peki ne oldu da bu kandiller yerleşti? İnsanlar zamanla namazları terk etmeye başlayınca, camiyi terk etmeye başlayınca alimler toplandılar ve bir karar aldılar. Belirli günleri tespit edelim. O günlerde kandil programları yapalım. Cemaati tekrar camiye davet edelim ve gelsinler. Yani bu bir cemaati toplamak için vesileydi. Ve siz de farkındasınız. Geçen Berat Kandili tıklım tıklımdı burası. Peki bugün niye tıklım tıklım değil? Adamın adam farkında değil ki. Yani o gece yatsı namazını kılmak evet önemli ama bugün de önemli. Yarın da önemli olacak. Dün de önemliydi. O yüzden bu geceleri kaçırmamamız gerekiyor. Ama insanlar şuurlas, şuursuzlaştıkça bu problemler baş gösterdi. Gösterdiği için de alimler çözüm ürettiler. Şimdi her bir geceye bir gün tespit edildiği için hadisler de en çok yirmi yedinci geceyi işaret ettiği için Kadir Gecesi'ni yirmi yedinci geceyi diye söylediler. Yani bunun sadece sebebi bu. Yoksa Kadir Gecesi mutlak olarak yirmi yedinci gecedir hiç kimse diyemez. Kısacası Kadir, Kadir Gecesi hakkında bunları söyleyelim. Yüce Mevlam bin aydan hayırlı olan o Kadir Gecesi'ni, Kadir Gecesi'ne ulaşabilmeyi, o geceyi ibadetle geçirmeyi, o gecede affedilebilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah.